Yeter ya. Gerçekten yeter ya.
Ne?
Nasıl düşük? Hep senin yüzünden. Seda ve Ufuk çiftinden herkese günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ay, kedilerden çok korkuyorum. Burası şu an kedi dolu. Çok korkuyorum. Neden kedi dolu? Çünkü şurası Bayrampaşa Belediyesi Veteriner. O yüzden burası kedi dolu. Evet. Bizim burada ne işimiz var? Bizim burada ne işimiz var? Biliyorsunuz ki Yağmur ve Akın çifti evleniyor. Artık duymayan kalmadı. Ev tutmasından eşyasına kadar hepiniz şahit oldunuz artık her şeye. Umarım sesim geliyordur maskeden. Şimdi nikah tarihi almak için Aile Sağlık Merkezi'ne geldiler. Kan falan verdiler. Kan sonuçlarını alıyorlar. Bizler de onları bekliyoruz. Onlar sonra kahvaltı yapacak. Biz kahvaltıyı evde yaptık. Çünkü ben dışarıda yeme taraftarı değilim. Biliyorsunuz dikkat ettiğim için. Son zamanlarda birazcık kaçırdım sanırım. Yani yiyorum. Yediğim için de 700 ve 800 gram almış olabilirim. O yüzden yeniden dikkat etme kararı aldım. Öyle. Sonra da şeye gideceğiz, Gamaş'a. Gamaş'ı bilen vardır mutlaka. Aa, geldi bizimkiler. Aldınız mı evraklarınızı? Ay, ay kedilerden.
Evet. Aldık.
Mutlu musunuz? Nasıl mutlu olsunlar? Nikah dairesi yanmış.
Evet, hayattaki şansımız. Ne diyeyim?
Nikah dairesi yanmış. Şu an nerede nikahları kıyılacak bilmiyorum.
Madem.
İtibaren Hasbahçe davet evinde yapılacaktır. Aa, salonda yapılacak. Ulan var ya, siz çok şanslısınız ha.
Nerede ki Hasbahçe davet evi?
Yemin ediyorum siz...
Nerede Hasbahçe davet evi?
Düğün salonu, düğün.
Nerede o, nerede?
Nerede?
Annem şöyle benim maskemin arkasına şu lastiklerden yaptı. Acımıyor, yoksa kulağımın arkasına takamıyorum. Çok acıyor. Çok mu giyeceğim?
Kim?
Takım elbise giy.
Sen.
Yok canım. Yeni maviden aldığım şort var ya.
Eh, onu mu giyeceğim?
Bir daha açsana takvimi.
4, 5, 6, 7.
Şu an belediyedeyiz. Sıra bekliyoruz.
8 oldu.
8'de yoktur ki.
Aha, bunların hepsi başını yakacak ama.
Peki saat kaç?
Şurada Atilla Bey bizim nikahımızı kıymıştı.
Öğlen olabilir.
Maske yumuk. Neredeyiz? Köfteci Yusuf'ta.
Şöyle dönerci Yusuf'tayız şu an.
Dönerci. Kendimizi burada nasıl bulduk? Yağmur'un ikametgahı yokmuş. Yani ikamet beyanı yokmuş.
Nerede olduğu belirsizmiş.
O yüzden <laughs> O yüzden nikah tarihi alamadılar.
Nerede yaşadığı belli değil.
Çok açlardı. Köfteci Yusuf'a gelelim dediler. Aslında biz kahvaltı yaptık ama yine buradayız. Kameraya bak, kendine bakıyorsun. Sonra diyorlar ki neden kendinize bakıyorsunuz? Buraya bakman lazım.
Hı. Tamam bakıyorum.
Bakıyor musun? Tamam. Arkadaşlar şu an saat öğlen 3.30-4'e geliyor ve işler çok karıştı. Yağmur'un ikamet beyanı yokmuş. Hiçbir yerde ikametgah gözükmüyormuş. Fatih'e gittik kaymakamla, oradan muhtarla, oradan tekrardan Bayrampaşa Kaymakamlık, belediye derken kafa ambalaj oldu yani. Hepimiz böyle yorgun ve bitkiniz. Çünkü sabah 9'dan beri <laughs> yollardayız. Artık onlar ersin muradına, biz çıkalım kerevetini Anıl yani. Gerçekten. Şimdi arabada onları bekliyoruz. Nikah tarihi almaya artık belediyeye gittiler, son aşama. İnşallah şuraya böyle elinde o kağıt veriyorlar ya, kart vizit. Nikah tarihi yazılan. Dedim ki artık onu alıp çerçeveleteceğim. Onu alıp çerçeveletelim dedim. Ya bir nikah tarihi almak bu kadar zor olmasa gerek. Biz 2 sene önce hiç bu kadar zor almamıştık Anıl.
Bir iki saat halletmiştik diye hatırlıyorum.
Tabii 2 saatte aile sağlık merkezine gittik. Oradan direkt şeye gittik.
Nikah dairesi.
Belediye nikah dairesine gittik. Hallettik. Bizim saat böyle 11.30-12 gibi bitmişti işimiz.
Aynen.
Neyse, vardır her şeyde bir nasip. Onların sıkıntısı şu oldu. Birkaç önce Bayrampaşa nikah dairesi yandı. Bir vatandaş yaktı nikah dairesini. Nikah dairesi yandığı için bilgi alabilecekleri yer yok. Oradan oraya, oradan oraya nereye gideceklerini bilmiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Epey bir sıkıntı. Şarjım da şu an %10 falan. İnşallah video çekmeye devam edebilirim.
Kablo var mı yanında?
Kablomuz yağmur. Biraz da ben oynayabilir miyim? Lütfen. Ver.
Dur dur dur.
Ne olursun çok az.
Şu el bitsin bekle.
Ne olursun ver. Birazcık oynayacağım.
Tamam el bitsin.
El bitmesin, ver birazcık.
Dur dur bak bu bayağıdır geçemiyordum bu bölümü bekle.
Lütfen. Ya ver lütfen, oynamak istiyorum. Çok sıkıldım.
<laughs> Dur.
Ya verir misin?
Dur şu bölüm bitsin vereceğim.
Azıcık oynayayım lütfen.
Ha tamam al bu bölüm bitti ha. Geçtim ben o.
Ama bu çok sıkıcı.
Oyna.
Ha, oyna mı diyecektim, pardon. Aha. Efendim.
Alo.
Efendim.
Neredesiniz?
Noterin önündeyiz.
Noterin önünde, evet.
Tamam.
Aldınız mı tarihi?
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Oo, hadi bekliyorum.
Hani hangi noterdesiniz ya?
Kaç tane noter var?
Araba yok ki.
Modonun önündeyiz.
Tam Candy Crush'a başlıyordum ki duydunuz az önce Akın aradı. Olsun, Candy Crush oynamayacağım. Şu an çok mutlu oldum.
Kapatıyorum.
Elini ver.
Yes! Tarih ne önce ben bakayım. 11.08.2020 kaçına geliyor?
Salı günü.
Pazartesi mi salı mı?
Allah. Oh.
Gençler hayırlı olsun ya.
Hayırlı olsun.
Bunu çerçeveletiyoruz.
Allah razı olsun.
Kesinlikle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasıl heyecanınız, mutluluğunuz var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Rahatladınız.
Allah sizi kahretmesin.
Yok. Şu an hiç yok.
Nasıl yok?
Abi his kalmadı his. Şunu aldığımıza şükrediyoruz şu an sadece yani.
Evet. Aynen. Adama diyorum ki bu kağıdı verecek misiniz diyorum. Adam diyor ki evet yazayım vereceğim. Bekleyin bir.
Ben bile sizden daha çok heyecanlandım.
8-8 dolu muydu?
Videoyu izleyince görürsünüz.
Doluydu. Çok doluydu. De.
Neyse bize mi gidiyoruz?
Evet, size bir şey yok.
Tamam.
İsterseniz bize gideriz.
Yok bize gidelim.
Tamam.
Hep yiyorlar, hep yiyorlar.
Ben film izlemeyi sevmiyorum o yüzden.
Şaka yapıyorsun.
Evet, o yüzden boş dedim yani.
Hiç izlemedin mi?
Evet, şu çift ikisi de epey bir obur olduğu için dakika başı yiyorlar.
Ha?
Yiyorlar yine acıkıyorlar, yiyorlar yine acıkıyorlar.
Yine acıkıyorlar. Sonra yine yiyorlar.
Akın
Ve yeniyor.
kavurmalı menemen yapıyor.
Meleme. Tencere.
Ay ağlama ya. Var, dur.
Ah.
Domates, kırmızı biber, yeşil biber,
Kalsın mı?
Olabilir aslında. Başka bir şey yok çünkü.
karabiber, soğan, kavurma var şu an işte. Bir de biber salçası. İçine de şöyle 5 tane var burada, 6 tane yumurta. Ay ocağımın kirliliğine bakmayın. Kavurmalı domatesli soğanlı yumurta.
Işığı açsana kanka.
Tadının çok lezzetli olacağına eminim. Şöyle şurada 2 ekmek var. Arkada bir ekmek daha var. Sunum yok. Bildiğim böyle yumulacak herkes. Yumulacak. Pardon.
Suyunu çok çektirdi.
Uzat.
Ay yumurtanı diyorum salçası.
O bardağı ver.
Benim öyle hoş.
Ekmek banacak bir şey yok ki.
Yok ki evet.
Ay.
Akın çok utandı. Kapatıyorum.
Mutlu son. Sadece 10 dakika sonra.
Ay.
Doydun mu Akın? Eline sağlık.
Nutella yiyeceğim. Çekme artık, bir keyif yapayım, çekme ya. Hayır.
Hala yiyorlar. Yani ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben çek.
Niye kimse kim olduğunu bilmiyor mu? Herkes. Ben böyle bir Magnum Yakut.
Yağmur güzel olduğunu biliyoruz.
Ama öyle yenmez ki.
Tamam, ben böyle seviyorum. Önce dışını sonra içini. Ben uğraşmayı seviyorum.
Ama çok korkutuyorsun şu an, beni dökecekmişsin gibi sanki yere.
Hiçbir şey olmaz.
Tam hayır. Hayır.
Başkan bir daha böyle düzgün araba alacaksın mı?
Amin.
Hayır. Niye?
Ama bu araba çok düzgün.
Arkadaşlar şu an yağmuru bıraktık. Görüldüğü üzere evi yediler ve evi yedikten sonra çıktık. Şu an kendimi gösteremiyorum çünkü arkada oturduğum için karanlık. Size gösteriyorum yine. Bugün videomda bol bol yer aldınız.
KS'den sonraki en temiz araba bu.
Şimdi biz buradan ya...
Siyah Senic efsaneydi.
Ama yeter ya. Gerçekten yeter ya.
Ne?
Ay çok, çok sıkıldım ama artık ya.
Ne artık ne? Ne oldu?
Sürekli sürekli aynı mevzu.
Aynı mevzu ne?
Araba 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 yeter. Gerçekten kusacağım artık ya.
Ama bizim işimiz bu. İşimiz bu.
Ya farklı hiçbir şey konuşamıyoruz, farkında mısınız? Konuştuğunuz zaman da zoraki dinliyormuş gibi davranıyorsunuz. O zaman bundan sonra ayrı takılalım. Çok ciddi söylüyorum ben.
Ayrıdan kasıt yani senle ben.
Ya ama böyle olmaz ki. Ha bir araya biz hep beraber gelmeyelim.
Ya ne olmaz?
Çok ciddi söylüyorum. Çünkü asla ortak bir şey konuşamıyoruz.
Ya nasıl konuşamıyoruz? Kadın konuşuyoruz ya.
Her neyse biz buradan ya kayınvalidemlere gideceğiz ya da eve gideceğiz.
Sadece
Orada görüşürüz artık arkadaşlar. Epey bir sinirlendim şu an, kusura bakmayın.
Videonun başlığı yeter artık dedim.
Bunlara çok sinirlendim gerçekten.
Bakalım kankim bizi nereye bırakacak Burcu?
Şimdi eve geldik. Kayınvalidemlere modum nasıl düşük? Hep senin yüzünden. Uzun bir süre Anıl'a trip yap. Maskeyi de boynumda unutmuş. Kayınvalideme gidecektik ama kayınvalidem annesindeymiş. Evde yoktu. O yüzden uğrayamadık. Büyük ihtimalle yarın oraya geçeriz. Bu hafta hiç gidemedik çünkü bir türlü vakit bulamadık, uğrayamadık. Yarın gider otururuz biraz. Bir de organizasyon kuracağım yarın. Biraz işlerim var. Valla modumu düşürdü şu Akın'la Anıl. Böyle uzun bir süre onları trip yapmak istiyorum. Gel yanıma. Kedi gibi yattı dizime, kıyamam. Kıyarım. Konuşmuyorum seninle. <laughs> Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.